Herkese merhaba ve hoş geldiniz. Kızlar soruyor olarak başlattığımız aşkı en tutkulu yaşayan günlük dizi çifti anketinin kazananları Orhun ve Hira çiftine hayat veren Vasim Marabet ve Cenk Torun ile biraz çok tatlı bir röportaj bizi bekliyor. Şimdi röportaja geçelim. Oynarken etkilendiğim var. Bir de izlerken benim dair olmadığım ya da hani dahil olup da izlerken daha çok etkilendiğim sahneler oldu. Oyn oynarken etkilendiğim sahne e birinci sezondaki mezar sahnesi. Mezara kendisi beni mezar atıyor. Birinci <laughs> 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 sezonda. <laughs> Zincirli kuyudaydık. Gerçek mezardı. Hı -hı. Ee... ve inanılmaz tecrübeydi yani. Aklıma bütün benim ailemde yakınlarım vefat eden geldi. Orada nasıl hani yanımda da mezarlar var yani orada da insanlar var. İnanılmaz etkili bir şeydi yani çıkamadım onun şeyinden uzun süre. İzlerken birçok sahneden etkilendim. Kendi kendime ağlamıştım, bile oluyor kendime <laughs> Orhun'un kız kardeşini veda etmesini, Nihan'a veda etme sahnesinden çok etkilenmiştim, ağlamıştım. Kendi o ben, bana veda ederken Mork'ta, kendimi Mork'ta görmekten çok etkilenmiştim anlamıştım sezon finalinde. E, Şu an aklıma gelenler bunlar. Senin? Benim etkilendiğim sahne o Mork sahnesiydi, onu söylemiştim zaten. Dediği gibi o e, kardeşimin e, ölüm sahnesi de. E, hatta çok e, tereddütte kalmıştım, nasıl olacak, nasıl yapacağım diye konuşmuştuk da hmm. aslında. Birçok sahne var aslında ya, yani şey olan etkilendiğim Etkilendiğinin. Annemin, e, kardeşimin çocuğunu öldü gösterip bizden e, sakladığı, annesine karşı e, böyle yükselip sinirlendiği bir sahne vardı onun. Orada da çok etkilenmiştim. Zorlandım tabii yani şey olarak zorlandım. E, bir kere e, çok farklı Mekanlarda çok farklı farklı sahneler. bir kazayı çektik, kazanın ardından hastane kısmı var, hastaneden sonra Mor. en önemlisi morg kısmı var. E, hakikaten e, duygusal anlamda beni çok zorladı. Bu çok yoğun, hissiyatlı olan sahnelerden sonra bir süre kendimize gelemiyoruz biz. E, Mahsin de öyle, e, çok böyle e, ağlama sahnelerimde mesela onun için o da sonradan e, hemen çıkamıyor ondan bir süre o ruh halinde devam ediyorsunuz. O, o dönem de benim için birkaç gün, bir iki gün sürdü onun çekimi. Tabii, değil mi? Tabii, i̇ki gün, evet, iki gün sürdü. Belki daha fazla. E, kendimi kötü hissettim. En zor kısmı e, morgdaki el sahneydi. E, hakikaten sonra biraz zaman aldı toparlanma. Bence yaşanıyordur. Yani kesinlikle yaşanıyordur. E, sadece hepsi mutlu mu bitiyor, mutsuz mu bitiyor bilemiyorum. Umarım mutlu bitiyordur. <gülüyor> <gülüyor> Umarım mutlu bitiyordur ama ama kesinlikle vardır bence. Vardır bence de vardır. Benim çocukluk hayalim değildi ama çocukluğumda böyle oyunculukla alakalı her zaman bir şeyler vardı. Böyle küçük küçük sinyaller vardı. Hatta izlediğimiz televizyondaki oyuncuları ben normal insanlar zannediyordum ve bizi de birileri izliyor zannediyordum. O yüzden <laughs> <laughs> o yüzden tek başımayken böyle odada modada böyle konuşuyordum böyle. Çünkü beni izleyenler vardır diye inanıyordum. Hı hı. Ve hep böyle işte gördünüz mü annem bana şunu söyledi bunu söyledi gibi şeyler. Şikayet, <laughs> şikayet, <miydi? gülüyor> şikayet <laughs> ediyordum. Genelde şikayet oluyordu. <laughs> Lisede e, Türk dizileri e, tutkusu başladı bende. E, tabi dublajlı olanlar var. Normal kendi kanallarımızda izlediğimiz Aşkı Memnu vesaire gibi. E, ama ben kendim de böyle YouTube'a girip izlemeye başladım dublajda olmayanlarda. Ee, oradan bir Türkçe tutkusu başladı. Türkçe öğreneyim işte oradaki kelimeleri falan böyle öğrenmeye başladım atıyorum. Anneme annem demeye başladım ki biz mama diyoruz ee, gibi gibi şeyler. Sonra Türkiye'ye geldim. Ee, Türkiye'ye geldikten sonra Tümay Hoca tanıştım benim menajerimle. O aslında oyunculuk için biraz şey yaptı beni yani o oyunculukla alakalı bilgi verdi, yönlendirdi vesaire. Öyle başladı benim oyunculuk serüvenim. Onun dışında ben normalde medya iletişim mezunuyum, sunuculuk yapıyordum. Yani yine alandan çok uzak değildim, yine medya alanındayım. Yine kanalda vesaire çalıştım sunucu olarak. Ama oyunculuk başka bir şey tabii ki ve şu an çok mutluyum bu... Bu ne diyeyim, bu alana girdiğimden, bu <laughs> Sektöre Bu gidenim. sektöre girdiğinden mutluyum evet. şu an gayet güzel gidiyor. Yani benim de çok e, bilgi alanım değildi oyunculuk da Ta, tamamen tesadüfler sonucu oyuncu oldum. E, i̇şte e, çok bahsettiğim için çok kısaca geçeceğim. Zaten Yıldız Tilbe'nin delikanlı klibinde oynayarak başladım. Sonra bir anda işte teklifler geldi. Oradan çıldım bir iş falan. O Derken, geçtik. Bugünlere kadar geldik. <laughs> Ama kimseye tabii ki şey yapmam, kimseye yansıtmam o şey enerjimi. Negatif enerjimi. Ama eve giderim. işte bir kendimi motive etmek için bir şeyler yapmaya çalışırım. Sevdiğim bir şey izlerim. Müzik dinlerim. Ağlarım. Ailemle konuşurum. Ailem çünkü fazla ben buradayım. Ailemle konuşurum. işte özlem gidiririm gibi gibi şeyler. Yani bunu aldığımız tabii oluyor. Çünkü <laughs> çok yoğun tempo çalışıyoruz. Ee, ben de çıkıp Osman diye bağırıyorum. <laughs> Osman diye bağırıyorum ki kimse hani şey yapmasın. Aa diye bağırırsam bu sefer gidecekler ki beni mi bağırdın falan. Birine sesleniyormuşum gibi Osman diyorum evet, falan. Evet sen de şey yapıyordun bunu <laughs> arabadan, arabadan şey indirip camı indirip Camla. bağırıyordun. Evet. Ondan sonra böyle bir deşarj atmış, deşarj yapmış, yaşamış oluruz böyle. Öyle yani çok bir şeyimiz yok aslında. Evet. Canlı izleyemesek bile, çünkü çalışıyoruz o saatlerde, e, sonrasında muhakkak e, diğer mecralardan takip ediyoruz. Ben ediyorum, Vahsin de, de ediyor. Ediyorum, e, ama hikayeyi takip etmiyoruz, zaten hikayeyi biliyoruz, biliyoruz. biz. E, biz Oyunculuğumuzu takip ediyoruz. E, nerede, ne gibi hatalar yapmışız, bunu görmek görmek açısından e, herkesin bence kendini izlemesi gerekiyor ki kendi geliştirebilir. Yoksa izlemezsen ne hata yaptığını da bilmezsin. Ortaya ne sonuç çıktığını da bilmezsin. Evet. Bir faydalı bir şey yani. O yüzden izliyoruz evet, biz. Izliyoruz. Filmler mesela ben bir Al Pacino hayranı olarak Al Pacino'nun bir filmini ve o onun canlandırdığı bir karakteri canlandırmak isterdim ben yani dizi izliyordum. Ben dizi izlemeye çok seviyorum. <laughs> şey Türk dizilerini takip etme etme şeyim de onda. E, Süt dizisinden Dona karakterini çok seviyorum. O olabilir. Bir de e, How I Met Your Mother dizisinden Robin Shevetsky karakterini de çok seviyorum. O da olabilir genelde planlıyorum. işte mesela sabah şunu yaparım, öğlen buraya giderim. Ondan sonra veya hiç sadece dinlenmek istiyorsam bugün hiçbir şey yapmayacağım. Sadece evde oturup dinlenip işte temizlik yapıp bir şeyler yapacağım. Genelde öyle Ama oluyor. öyle dinlenmek çok mümkün olmuyor. Çünkü muhakkak birikmiş böyle işlerimiz oluyor. Ona göre planlıyoruz. Zaten benim için mesela her hafta izin günümde yapacağım şeyler belli. E, Sporu muhakkak içine koyuyorum. Haftada bir gün bile olsa spor yapmak istiyorum çünkü deşarj oluyorum öyle. E, onun dışında da işte standart, buraya git buraya gel. O öyle geçiyor yani hiç anlamıyoruz ne olduğunu. Evet. Ben. Ben. <gülüyor> <gülüyor> Ay, ben, diyecektim. Evet, ben diyecektim. Ben etkiliyorum. diyecektim. Ben. Bence <laughs> ben. Çok komik ve eğlenceli evet, değil mi? komik gerçekten. <laughs> Tamam, Cenk komik. <gülüyor> <gülüyor> Hepsi ya. Yani evet, biz iyi anlaşıyoruz. O yüzden... <laughs> Hepsi çok eğlenceli, evet. çok keyifli geçiyor. Yani en zor sahnelerde bile böyle e, kendimize komik şeyler Doğal çıkarabiliyoruz. Doğal bir şekilde bulabiliyoruz. Ve şey yani, böyle olmasa zaten çok zor olurdu yani. Sonuçta dram dizisi çekiyoruz. Yani sürekli böyle bir şey var. Bunalım. Bunalım ve mutsuzluk var dram dizilerinde. Yani o bizim için bir e, kaçış kurtuluş gibi bir şey oluyor. Bir anlık böyle şeyimizi dağıtıyor bütün. Evet. O yüzden genelde bütün enerjiyi e, fiyat geçiyor. O yüzden yiyorsan, geçiyor. E, sonucu da iyi çıkıyor gibi geliyor bana. Hı -hı. İzleyiciye de en azından bu şey geçmiş oluyor. Evet. Bizim de hoşumuza gidiyor tabii ki. Hira'nın e, şöyle bir gelişimi oldu. İlk sezonda Hira daha e, köle Psikolojisinden çıkamamıştı. Yani bütün sezon neredeyse böyle geçti. Bir kale olarak kendini tanıdığı için o şeyle geçti. Bu sezon daha çok güçlendi karakter olarak. Daha güçlü bir hal aldı. Kendi işte Orhun'un ihtirasından sonra değil <laughs> işte Fransa'ya gidip geldikten sonra bir güçlü Hira ortaya çıktı kendini ezdirmeyen, konuşan, Atın hakkını savunan. Evet, iftira. Şimdi ben mi attım iftira? Evet. Tutmadım. Ayçın. İşte aldattın dedim ya. Sana Bana atıldı iftira ya mı? Sen inandın. Yani. Okey, tamam. Yanlış evet. söyledim. Ee, sen şey yaptın, inandığın, evet. şey yaptığın iftira. Ee, yani güzel, güzel geliyor. Seviyorum ben güçlü kadın oynamayı. Ee, o yüzden şu anki Hira'dan memnunum ben. Geçen sezona göre. Orhun'da da şey, ilk sezon çok sert ve sinirli bir şahsi kendisi. İkinci sezonda biraz daha böyle duygusallaşmaya başladı. Fakat tabi Hira nasıl bazı duyguları ilk kez tadıyorsa, Orhun da aynı şekilde bazı duyguları ilk kez tadıyor. Bunlardan bir tanesi de aşk. Ee, yani ruhun hiç aş, aşık olmamış. Ee, kıskançlık nedir yaşamamış. Ee, bunları e, Hira'da yaşamaya başladı. Hira'da yaşamaya başlayınca tabii insan daha önce tanışık olmadığı duyguları yaşarken biraz böyle şey olabiliyor. ruhunda da böyle tepkiler oldu. İşte bu e, Hira'ya iftira atanların Orhun'un etkilenmesi aslında bu yüzden. Orhun da yaşamadığı şeyleri yaşıyor. Yani hiçbir zaman bir, bir kimseyi kıskanmamış, hiçbir şeyi yaşamamış hayatı boyunca. Sadece ilişkileri olmuş. Birileri gelmiş, birileri gitmiş. Ee, ama değer verdiği bir insan ilk defa oluyor. Bu yüzden bunları biraz hayata geçirmek tabii zordu. Severek yaptığımız bir iş olduğu için, kalpten yaptığımız için seyircinin de kalbine ulaştığını düşünüyorum. O yüzden sevildiğini düşünüyorum. Yani böyle çok sıcak, cana yakın nasıl hepimiz, bütün ekip olarak. Herkes çok özverili çalışıyor. Kendi hayatından veriyor, sürekli işteyiz. Hepimiz bir şeyler katıyoruz. Şoföründen ışıkçısına kadar, bütün oyuncu arkadaşlarımız, hepsi de aynı olmak üzere canla başla çalışıyoruz hepimiz. E, tabii iyi anlaştığımız için de seyirciye de duyguların doğru ve iyi geçtiğini düşünüyorum ben. Eğer biz böyle bir tatsızlık olmuş olsa ekibimizde bir şey olsa muhakkak bu Yansım. ekrana da yansıyor yani seyirciye de yansıyor. Bizim çok şükür böyle bir problemimiz yok o yüzden biz de bunu seyirciye iyi yansıttığımızı düşünüyoruz. Sağ olsunlar onlar da çok beğendiler. Onlar da seviyorlar. sürekli seviyorlar ve sürekli bizi destek oluyorlar biz bu desteklerini hissediyoruz hepsine çok çok teşekkür ediyoruz çok da seviyoruz evet az önce aslında az önceki soruda da bunu biraz cevaplamış olduk evet. çok böyle güzel bir ortam hepimiz arkadaş gibiyiz aile gibiyiz İnanılmaz eğleniyoruz sette yani çok şükür gerçekten herkes herkesle anlaşıyor hiç kimsenin biriyle başka bir evet. yani bir problemi, problemi yok, yok. O yüzden güzel bir ortam çok şükür. Ben bilmiyorum başka setlere de girmediğim için dizi olarak ee, umarım bütün dizilerdeki bütün setler böyledir. Siz ne diyorsunuz Cenk Bey? Ben ben önce önceki şey... set. Öyle olmuyor genelde. Böyle <laughs> <laughs> olmuyor genelde. Ee, biz şanslıyız evet gerçekten. Ee, dediğim gibi belki canlıraç çalışıyor. çok e, yoğun tempoyla çalışıyoruz. <laughs> hepsine çok teşekkür ediyorum ben yönetmenimizden tut. E, bütün Sen tüm arkadaşlarımıza, bütün emekçi arkadaşlarımıza hepsine çok teşekkür ediyoruz. Sorularımız bu kadardı. Değerli zamanınızı bizimle paylaştığınız için çok teşekkür ederiz. Esaret dizisinin başrolleri olarak sizinle gerçekleştirilir bu keyifli söyleşi için çok mutlu olduk. Umarız gelecekteki projelerinizde de başarılarınızın devamını görebiliriz. Çok teşekkür ederim. Sizde kızlar soruyor ailesine çok teşekkür ediyoruz. Çok teşekkür ederiz. Güzel bir röportajdı, keyifliydi. Umarım izleyicilerimiz de bu röportajı beğenir. Evet, tekrar ve tekrar herkese kucakladığınız sevgiler, sizi seviyoruz. Evet, sizi çok seviyoruz.